Zehra Hanım, düşmanını tanımadığın gibi beni de daha tanımamışsın. Eğer ben Ömer'i alt etmek isteseydim ederdim.
Yok, hiçbir şey yapmayacağız. Bir süre geri çekileceğiz. Şimdi bu selam gönderdiğine göre kesin hesap sormaya gelecek. Ya onu atlatalım, sonra bakarız.
Nasıl yani? Bir oyunla alt edildin diye hemen vaz mı geçiyorsun?
<laughs> Asla, ben asla vazgeçmem. Hele ki Ömer'i bitirmek söz konusu olduğunda.
Vay canına. Demek bu kadar aşıksın ha Ömer'e.
<laughs> Aşık mı? Ben Ömer'e. Onu sadece bitirmek istiyorum.
İnsan birinden bu kadar nefret ediyorsa emin ol bir o kadar da seviyordur.
Onu bitirmek istiyorum diyorum.
Evet. İnsan sevdiğini öldürür.
Oo, çok romantik. Eğer şiiriniz bittiyse işimize bakalım lütfen.
Bir süre buralarda olmayacağım ama bak bir ara şu Ömer hikayesini senden dinlemek isterim.
<laughs> Öyle bir hikaye yok. Ama senin güzel canın için bir hikaye yazarım tabii.
Hadi öyle olsun.